Tropizm Akua Pleco İzmir'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeşil su sorunu olarak bilinen sorunla ilgili önlemler, çareler ve çözüm yollarını konuşacağız. Hazır elimizde yeşil suyumuz varken. Şöyle bir giriş yapalım. Yeşil su bir gerçek sorun mudur? Yani önce ondan başlayalım. Yeşil su Tropheus pleco besliyorsanız ya da görselliği olan balıklar besliyorsanız e, sorundur arkadaşlar. E, işte karides besliyorsunuz, su pidesi yetiştirmeye çalışıyorsanız, e, larva aşamasından büyütmek istediğiniz balıklarınız varsa sorun olmayabilir ama bizim için sorun. Bu sorunu nasıl çözeceğiz? E, onun öncesinde e, yeşil suyun ne olduğundan, nasıl oluştuğundan bahsederek yavaş yavaş kademe kademe gideceğiz. Umarım faydalı bir video olur. Bunu beğenilerinizden ya da beğenmemelerinizden, yorumlarınızdan anlayacağız. Faydalı bilgiler vereceğimizi düşünüyorum. Şimdi yeşil suyun ne olduğuyla ilgili başlayalım arkadaşlar. Doğaya çıktınız, bir baraj gölüne gittiniz, normal bir göle gittiniz, farklı bir su yatağına gittiniz. Mavi ya da yeşil çalan renklerde oluşumlar, su renkleri görürsünüz. Bunu ne oluşturur? Siyanobakter isim verilen mavi yeşil algler bu suyun dengesini değiştirerek e, içlerindeki kloroform sayesinde rengini değiştirirler. Aslında alg değillerdir. Siyanobakter isim verilen bakterilerdir ama mavi yeşil alg olarak tanımlanırlar. Böyle söyleyelim. Bunlar zararlı mıdır? Ee, oradan başlayalım. Azot döngüsü diye bilinen kimyasal bir e, dönüşüm var. E, az çok duymuşuzdur, biliyoruzdur. İlkokulun sonlarından anlatılmaya başlarız. Akvaryumdaki oluşumlarında e, herhangi bir şekilde bir sıkıntı varsa bu arkadaşlar devreye girerek o azot döngüsünün içinde yerlerini alırlar. E, nitratı, amonyağı, nitriti yiyerek oksijen üretirler. Aslında zararlı değillerdir. E, balıkların renklenmesinde çok faydalı oldukları görülmüştür. <coughs> Ama görsellik bazında e, çirkin görüntü oluşturduğu gerçeğini unutmamak gerekiyor. Şimdi bilimsel açıdan da e, bir iki şeye değinmek isterim. Al, e, notları aldım. E, bunları akılda tutmak, bir kimyacı falan olmadıktan sonra ya da bir biyoloji falan olmadıktan sonra çok böyle şey değil. E, gerekli değil. İnsan artık e, yaş belli yere gittikten sonra her şeyi aklında tutamıyor. E, şöyle söyleyebiliriz.
E, bu arkadaşlar özellikle kültür balıkçılığı yetiştire, yetiştiriciliğinde yeşil suyla e, balıkların ilk e, yeme alıştırılması aşamasında, larvadan sonraki aşamalarında yeşil su kullanımının çok yaygın olduğunu göreceksiniz. E, gene karides üretiminde, canlı su piresi üretim, e, üretiminde çok yaygın olarak kullanıldığını göreceksiniz. Ne işe yarıyor? Neden yarıyor? Ee, şöyle diyelim, bu balıklar fitoplankton ya da zooplankton dengesindeki canlıların e, beslenme seviyelerine e, ne katkıda bulunuyor, öyle söyleyelim. Bir de e, renklerinde canlanmaya sebep oluyor. Bunu da içlerinde bulunan kloroform sayesinde yerine getiriyorlar. E, ön bilgi olarak bu kadar e, yeşil suyun ne olduğu ile ilgili tanımı yeterli olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, bilmemiz gereken bir ekosistem var. Bu ekosistemde azot döngüsünün sağlanmasında bu arkadaşlar eksik bir şey buldukları zaman direktmen yerleşiyorlar. E, ekosistemin düzenin devam etmesinde faydaları var. E, faydaları ne? Nitrit, nitrat, amonyak gibi maddeleri tüketerek oksijen üretip karbondioksit e, tüketiyorlar. Aslında yeşil suyun olduğu akvaryum, oksijeni bol olan akvaryum canlılara faydalı. Biz sadece görselliği nasıl düzeltebiliriz? Bununla ilgili çalıştık. Şöyle göstereyim. Bir hafta öncesinde yeşil su olan, yeşil su sorunu yaşadığımız bir akvaryumumuz burası. Ee, bu iki akvaryum arasında bir su alışverişi yapmıştık. Ee, bu akvaryumumuzda da başladı. Hemen üçüncü dördüncü günde yaygınlaştı. Ee, şükür buradakini hallettik. Çözüm yöntemi biz de anlatacağız. Çok farklı çözüm yöntemleri olduğu söyleniyor. Ee, kimyasal yöntemlere çok girmeyeceğiz. Diğer e, iki yöntemi de paylaşacağız. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Burada hemen hemen yirmi bir tane akvaryum var ve bir tanesinde oldu. Su aktarım neticesiyle de ikincisinde oldu bu yeşil su sorunu. Ee, kullandığımız ışık sistemleri aynı. Işık sistemlerimiz aynı olduğuna göre e, demek ki ışık sistemimizle ilgili bir sıkıntımız yok. Sebebi ışık değil bizim akvaryumlarımızda. Şöyle yapalım. E, yeşil su sorunu nasıl oluşur? Sebepleri nelerdir? Ondan başlayalım. Şimdi e, aydınlatma ile ilgili olan kısmı söyledik. Yani ya çok aydınlatmanız vardır, ya yetersiz aydınlatmanız vardır, uygun olmayan vatta aydınlatmanız vardır, renkli aydınlatmanız vardır.
Öyle söyleyelim. En büyük etken bu aydınlatma dışında güneş ışığına maruz kalıyorsa akvaryumunuz, e, birebir yeşil su sorunuyla karşılaşmanız muhtemeldir. E, sıralarsak işte çok yemleme vardır bunun içerisinde, e, filtre sistemlerindeki dengesizlik, filtre malzemelerinin dengesizliği, bakteri tutulacağı e, malzemenin yetersizliği, başka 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 canlı sayısının fazlalığı, e, bir de çok ya da yetersiz şekilde su değişimleri bu hayvanların, bu bakterilerin e, üreyerek e, bu sorunsalla karşılaşmanızı ne yapar? E, yaklaştırır yani. Şimdi oluşma sebeplerinden bahsettik. Doğada neden bulunduğundan bahsettik. Biz bu olayı nasıl çözdük? Ona bakalım. Şimdi kimyasal maddeler kullanılabiliyor. Ama kimyasal maddeleri kullandığınızda arkadaşlar envai çeşit malzeme var zaten. Yani bildiğiniz markaların, hiçbir markadan bahsetmeyeceğim ben bugün. <coughs> İstediğiniz herhangi bir tanesini alıp kullanabilirsiniz. Ee, bir haftaya yakın bir süre içerisinde çözüm elde edersiniz. Ama e, bir ay içerisinde aynı sorunun tekrardan baş gösterdiğini göreceksiniz ki her ne olursa olsun akvaryuma herhangi bir kimyasalın sokulmasına ben karşıyım. Hasta balığınız bile varsa o balığı bir şekilde ayırıp karantina akvaryumunda kendi yöntemlerinizle iyileştirmeye çalışmak en mantıklısıdır, makuldür. Akvaryumun genelinde bir kimyasal kullanmanın doğru olduğunu hiçbir zaman düşünmüyorum. Ee, çözümünde fayda sağlanan e, yöntemler var. O da şu: ışıklandırmayı tamamen kapatıp e, bir hafta boyunca işte günün yüzde elli su değişimleriyle çözüldüğü görülmüştür. E, ben kendi tecrübemde bunu yaşamadım, onu söyleyeyim. Çözen arkadaşlar oluyorlar. Devamı nasıl gelişiyor bilmiyorum açıkçası. <clears throat> Ne yapıyorsunuz? Bir hafta boyunca yüzde elli su değişimi yapıyorsunuz. Işıklarınız kapalı kalıyor. Daha yemlemeyi e, işte günde beş sefer yemleme yapıyorsanız bir sefere düşürüyorsunuz. Hayvanlarınız aç kalmasın diye. Filtre malzemelerinizi yıkıyorsunuz, temizliyorsunuz. Bakterinin tutulacağı çeşitli sukraslar falan var. Onları yeniliyorsunuz. Bir şekilde çözüm yoluna gidiyor. Ama çok sık su değişiminin balıklar üzerinde daha fazla etki edebileceğini de düşünmenizde fayda var. Ee, bakteri dengesinin tamamen değişmesine sebep olabilir. Sadece yeşil suyu halletmek e, adına hayvanlarınızın bütün dengesini bozabilirsiniz. E, benim önerdiğim bir yöntem değil. Benim e, önereceğim yöntem size ultraviyole lamba, ultraviyole filtre kullanmak arkadaşlar. Biz bu sorunu bir hafta içerisinde çok net bir şekilde çözdük. Hatta diğer akvaryumlarımızdan daha parlak bir akvaryum elde ettik. Ee, işte bunu su değişimi yaptıktan sonra filtrelerin yerini değiştirdik. Ee, buradaki yeşil su sorununu da çözeceğiz. Ultraviyole lambalar e, çeşitli fiyatlarda var. Herhangi bir marka gene önermeyeceğim. Ee, piyasada belki elliden fazla markanın ultraviyole ile ilgili filtreleri var, lambaları var, o su var, bu su var. Akvaryum için kullanabileceğiniz en iyisini siz kendi akvaryumunuza bulup deneyebilirsiniz. Ben ne yaptım? Eskiden kalma bir dış motorumun içinde dış motor ucuna takılan bir ultraviyole lamba buldum arkadaşlar. Bunu bir iç filtre motoruna adapte ederek kullandım. Şimdi ultraviyole lamba nerede diyebilirsiniz. Ultraviyole ışıklar e, özellikle yaz aylarında bir e, hava durumlarını falan seyrettiğimizde şey derler. on bir ile dört arası çıkmayın. Neden çıkmayın? Ultraviyole ışınlara maruz kalmayın. Burada direkt ultraviyole ışığı lamba olarak bunun içinde görsek hem bize zarar dokunacak hem balıklarımıza zarar dokunacak. <coughs> Gözde korneaya sıkıntısı var, cilde etkisi var, var da var. Ee, onun için böyle bir plastiğin içerisine muhafaza olarak koymuşlar. Ultraviyole ışık onun içerisinde arkadaşlar. Ee, çok çıkartıp göstermek istemiyorum, gerek yok. Çalışır vaziyette bir şey çıkartıp işte mora yakın bir ışığı var. Ee, gayet başarılı çalışıyor. Sistemdeki mantık şu. Bu filtrenin ucundan ultraviyole ışıktan suyu geçirip tekrardan buradan pompalanmasını sağlamak. Başka hiçbir ekstrem bir şey yok. Bu sistemi kurmadan önce ne yaptık? yüzde otuz, yüzde kırk rutin su değişimimizi yaptık. üç gün sonra tekrardan bir yüzde otuz, yüzde kırk su değişimi yapacağız. Bir hafta sonra da e, yeşil su sorunu diye bir sorunumuz kalmayacak. E, yani özelden soru sormak isteyen arkadaşlara kullandığım e, ultraviyole ışığın markasını falan verebilirim. Ama gerekli olduğunu düşünmüyorum. Herkes en iyisini bulacaktır. Kesesine en uygununu bulacaktır. Çünkü yani fiyat aralığı o kadar değişken ürünlerden bahsediyoruz her şeyde olduğu gibi.
E, bu işi hallettikten sonra şöyle düşünebilirsiniz. Evet, bizim akvaryumumuzda yeşil ışık sor-, yeşil su sorunu var. Neden oldu? E, demek ki filtrasyon sistemiyle ilgili bir sıkıntı var. Bakterilerimiz kendini saklayacak yeterli alan bulamıyor. Ne yapıyorsunuz? Ya kullandığınız şuradaki U V V'yi, buradaki suprat türü malzemeleri değiştiriyorsunuz. Envai çeşidi var. İstediğinizi bakın burada. Bakterilerimizin içinde yaşam alanı bulacağı amonyuk, amonyak, nitrat, nitrit yiyeceği bir ortamı geliştirecek, e, bakterilerin saklanacağı alanı genişletecek bir şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar. Temel sebebi e, bizim akvaryum içerisindeki yaşam sağlayan bakterilerimizin yeterli olarak bu kirliliği ortadan kaldırılması ile ilgili. Bu sorunsalı çözmenin yolu, evet, sorunsalda ultraviyole ışık kullandık ama sorunun öncesinde bakterilerimiz yeterli alan bulamıyordu. Bakterilerimiz için yeterli alan sağladık. Bundan sonrası çok daha iyi olacak. Ee, Pleco İzmir, Tropizm Aqua bilgilendirdi bu akşam sizi veya bugün. Umarım fayda sağlamışızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.